Behlül Dana Hazretleri ne bir gün huzura çağırdı Harun Reşit ve dedi ki, bakan anlatıyoruz bunu. Olacak iş değil yani. Hikayenin sonunu duyduğunuzda hakikaten anlatılmaz dersiniz ya. Ben de ürperdim. Ağzımdan çıktı bir kere dedim. Gel dedi Behlül, seni vezir yapacağım. Vezir. Bakan demek. Hatta efendim İçişleri Bakanı demek dedim. Anladı tabii artık meseleyi. Yanındakilere talimat verdi. Program bitene kadar kimse gelmesin. <laughs> Seni vezir yapayım. Bu teklifi alan kişi ne yapar? Normal şartlar altında. Sevinir herhalde ya. Teşekkür eder. Allah mahcup etmesin efendim, baş üstüne falan filan der. O diyor ki, Halife Hazretleri bir danışalım da ondan sonra inşallah. Bir danışayım diyor. Harun Reşit kızıyor tabii. Danışmak mı? Ne danışması? Ben devlet başkanıyım. Açıktan atama bu. Kime danışacaksın? Öyle demeyin efendim dedi. Bilenlere bir soralım. Size karşı mahcup olmak istemiyorum. Git dedi çabuk danış gel. Adamın canını sıkma. Ya adama görev veriyoruz danışacakmış ya. Git, git çabuk danış gel. Hemen bir cevap bekliyorum. <laughs> Tabii efendim ben çabuk gelirim dedi çıktı. Aldı bir merak. Kime gidiyor bu? <laughs> Yani bakanlık teklif ettiğim adam kime danışıyor? Merak etti. Peşine de taktı bir hafiye. Adım adım izle. Kiminle görüşüyor? Kime ne soruyor? Aldığı cevap ne? Rapor istiyorum diyor. Peşinde gölge gibi bir hafiye. Ha, Behlül Dana gidiyor, gidiyor. Koridoru dolaştı, çıktı dışarı. Çok af buyurun, helaya girdi. Hafiye dışarıda bekliyor. Çıktı. İçeriye baktı. Kimse var mı? Orada birisiyle mi görüşüyor? Yok, boş. Döndü tekrar peşine takıldı. Döndü geriye. Behlül Dana çıktı huzura. Halife Hazretleri danıştım. Uygun görülmedi. Vazifeyi kabul edemeyeceğim. Hafiye tabii işini yapacak. Girdi içeriye efendim. Yalan söylüyor. Kimseyle görüşmedi. Çok af buyurun, helaya girdi çıktı. Tuvalet. Öyle bir kimseyle görüşmedi, selamlaşmadı, karşısına insan çıkmadı, numara yapıyor. Görev işine gelmedi herhalde. Yani yoksa aldığı bir istişare yok dedi. Harun Reşit, bak dedi hakkında böyle diyorlar. Ne dersin? Vallahi dedi arkadaş da söyledi ya dedi işte oraya gittik danıştık dedi. Orada kime sordun dedi. İşte orada ne oluyorsa onlara sordum dedi.
Peki nasıl oldu dedi bu? Ne dediler sana? Ben onlara dedim ki, valla bir vezirlik teklifi var, ne yapayım? Onlar da dediler ki, Behlülcüm sen bilirsin ama biz düne kadar çok itibarlıydık. Market raflarında, buzdolaplarında çok kıymetli gıdalardık. İnsan içine girdik, bir gecede geldiğimiz hale bak, akıllı ol, insan içine girme dediler. Harun Reşit ağlamaya başlıyor.